Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinden Sinop Dibekli'den yüz metrekare platform üzerine yapmış olduğumuz çelik altyapısı bulunan çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Tabii ki bu haliyle hiçbir yerde çelik, demir ürünü vesaire görünmediği için betonarme bir kargir ev gibi görünüyor şu anda dış görünüşü. Bizim zaten anlatmaya çalıştığımız budur her zaman. Dışarıdan bakıldığı zaman betonarmenin ağır duruşu, görünüşü, çeliğin sağlamlığı ve zerafeti olmuş oluyor. Bizim evlerimizin tanımını yaparken bu şekilde anlatıyorum bazen ben. Bugün biraz geç kaldım. Mustafa abi geldi sağ olsun Malatya'dan. Bize boya sıva konusunda yardımcı olacak olan abimiz, kardeşimiz. Şimdi o da arabası buraya bir iki kilometre kala arıza yapmış. Çok e, şans eseri olan bir şey. Yani çok uzunca bir yoldan buraya gelip burada arıza yapması çok tuhaf. Arabayla çektik. Her işte bir hayır vardır dedik. Onu da halledeceğiz inşallah. Şu an kendisine inşaatımızdan bahsettik, anlattık. Onu konuşurken dedim hadi ben videomu çekeyim. İnsanlar kaç gündür video çekmemizi bekliyorlar. Hatta yorumlarda da yazıyorlar video bekliyoruz diye. Evet, özleyenler var. Ne bileyim, biz de özlüyoruz. Böyle sizlerle sohbet etmeyi, sizlere hitap etmeyi özlüyoruz hakikaten bir gün bile geçse. Onun için size şöyle bir şekilde evimizi gösterip öyle konuşalım istiyorum. Malumunuz üç gün önce bu file sıvalara başlamıştık. Önden tuğla aralarını doldurup sonrasında file sıva uygulamalarını yaptık. Dün bu verandanın tavanını bitirmiştim en son. Sabah da işte bu saçakları bitirip bu direklerin etrafına birer tane fileli köşebent koyup direklerin etrafını sıvadım ki yani bordeksle kapattığımız profili bir de üstelik sıvalarla da hapsetmiş oluyoruz. Güzel oluyor bu şekilde. Söveleri de bir yandan koyalım istedik. Bunlara da başladık bugün. Akşam üzeri bu camla bu köşeleri yapmış oldum. Bu iki köşeyle buradaki cam kenarını döndüm. Şöyle bakınca renkli de bir malzeme. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir hat çıkmış oluyor bitiş kısımlarında, kenarlarda. Bunları bir de renkle ayırınca çok daha güzel duracaktır. Yarın buradan devam edeceğim artık. Bu Mustafa abimiz de bu Arka taraftaki sıva işlerinden yarın başlayacak. Biz de buradaki işlere devam edeceğiz. Sonra içerideki işlerimize döneceğiz. Nedir? İşte bu kablolama bittikten sonra bugün bir de elektrikçi kardeşler geldi. Bu balkonun mesela bu dışarıdaki priz, işte zil vesaire, işte bu içerideki duvarların kesilmesi, kırılması, işte bu prizlerin, sigorta kutusunun vesaire bunların yapılması işlemi de oldu yani bugün ayrıca. Onu da es geçmeyelim. Bugün önemli bir şey bizim için. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu işler olmazsa dışarıda yağmur, fırtına vesaire olduğu zaman içeriye kaçamıyoruz. E şimdi dışarıda da işimiz yürüyeceği için içeride biz bu işlere seramik uygulamalarıdır, asma tavan uygulamalarıdır. Bu tarz işlere devam edebileceğiz. Evet, kablolama büyük ölçüde borulama şeklinde devam etti. Anahtarlar, prizler, kasalar yerlerine kondu. Kör kasalar, boğatlar. Böyle evimizdeki altyapı çalışmaları da hızla sona doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Gayretli bir biçimde evimizi bitirmeye doğru emin adımlarla ilerlemiş oluyoruz. Evet. Akşam olduğu için biraz böyle bulanık görünüyor olabiliriz. Çünkü ışıksız kalıyoruz. Onun için birazcık böyle puslu oluyordur muhtemelen. İdare edin arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek tabii ki de. Bu ev bitince baştan sona videosunu da hazırlayacağım. Temeldeki demir bükerken, kalıp çakarkenden içerideki seramiklerin derzini çektiğimiz, muslukların <laughs> bağlanmış olduğu halleri, dolaplar, dolap ölçüsü de almaya geldi bugün mutfakçımız. Bir de bu P V C doğramaların son net ölçülerini verdik. Onları da siparişini vermiş olduk. Yani biz ne zaman dersek ki gelin bunların montajını yapın, hazır olabilecek bir biçimde ölçüleri de vermiş olduk. İyi oldu. Sinop Dibekli'den çelik ev inşaatımızdan bugünkü uygulamalarımız, dünkü uygulamalarımız, işte birkaç günlük raporu da vermiş olduk sizlere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Yarın daha güzel işler göreceksiniz. Bu camların kenarlarını falan hep sövelerini vesairelerini yapacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Kalınız sağlıcakla.